Neler yaşanıyor arkadaşlar? Bize anlatın.
Eee, şu şekilde biz bu gece yarısı e, hastaneden çıkartılan, Rize Eğitim Araştırma Hastanesi'nden çıkartılan, e, yarım saat, mesaiye yarım saat kala çıkartılan teknisyenleriz, radyoloji teknikerleri. E, bu konuyla alakalı da gündeme çok geldik aslında ama gündem sonunda e, herhangi bir şekilde bize bir geri dönüş sağlanmadı. E, bugün bakıldığında on üç yıldan başlayıp en az sekiz yıla kadar e, çalışan insanlarız burada. E, gitmediğimiz kapı kalmadı, söylemediğimiz insan kalmadı. En son e, çok e, yüksek yerlere de ulaştık. Bunun için külliyeye de gittik, Ankara'ya da gidildi, Ankara İl Partisi'ne de gidildi. Ama yine de herhangi bir şekilde geri dönüş sağlanmadı. E, bu konuyla alakalı valiliğe de gittiğimizde gene aynı şekilde e, valilikten bize Taş Köprüsü'nü örnek gösterildi. Hani Taş Köprüsü'ndeki firmalarla aynı şekilde olarak söylendi. Hani fakat biz burada üç yıl işte herkes bizi ayağa kalkıp alkışladı Covid döneminde, camlara çıkıldı. Yeri geldi biz canı pahasına burada radyoloji birimi zaten bu konu radyoloji birimi zaten bu konuyla alakalı biliyorsunuz. En gündemde olan Covid döneminde radyoloji birimidir. İlk hasta bize geliyordu. E, bu konu hakkında da şu şekilde konuşmak istiyorum. Hani bugün cama çıkıp alkışlandık. E, aradan üç sene geçtikten sonra mesai yarım saat kala çıkarılmayı hiçbirimiz hak etmedik. E, en azından bir görüşürüz de diyebilirlerdi bize. Ha, inanın biz tazminatlar konusunda bile anlaşmazlık yaşadık. E, bugün biz çıktık yedi aya yakın bir zaman zarfında. E, fakat biz hala daha şirketten alacağımız var ve bunu kime söylediysek e, siz hala halledemediniz mi dediler bize. E, biz elimizden gelenin çok fazlasını yaptık ama sadece isteğimiz emeklerimizin karşılığını almak. Hani bu süreçte bize Tahsin Bey çok yardımcı oldu, vekilimiz. E, zaten sadece o yardımcı oldu bize. Bir de hastaneden tek bir doktorumuz vardı e, sağ olsun. E, doktorumuz da e, bu süreçte bizim yanımızda oldu fakat geçen hafta e, o da istifa ederek, emekliliğe ayrılarak artık ben de daha yapamıyorum deyip buradan gitti. E, sö- söylediğimiz e, biz sadece e, kimse dilenci de değiliz aslında bakıldığında. Çünkü hani bu kadar yere gittiğimizde bize karşılık olarak hani dilenci muamelesi bile yapıldı. Bizim sadece isteğimiz şu, e, biz hakkımız olanı istiyoruz. Sonuçta biz burada bir yıllık, iki yıllık elemanlar veya dün gelen insanlar değiliz. Ben on sekiz yaşındaydım, şu an otuz iki yaşındayım ve bu hastaneden e, on dört, on üç buçuk yıldır hemen hemen sigortam yatıyor. E, Bugün bakıldığında bütün üniversite hastaneleri bir şekilde kendi elemanlarını hani yardımcı olup bir şekilde kendi biriminde devam ettirebiliyordu. Ama biz bunun karşılığını alamadık. Biz Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Bey'le de görüştük. E, Onların da bilgisi var bu konu hakkında. E, Fakat hala bize geri dönüş sağlanmadı.
Evet. E, tazminat durumu vardı. Onu anlatır mısınız?
E, tazminat durumumuz da şöyle, şirkette biz bir anlaşma yaptık. E, şirketle anlaşmamız da şöyle, bizim patronumuz gerçekten bize e, o dönem zarfında e, e, nasıl diyeyim çok güzel bir yaklaşım sergilediği için biz tazminatları dörde bölmeye e, kabul ettik, razı geldik.
Razı geldik aynen.
E, öyle de olunca şu an biz yedinci aya giriyoruz. E, bizim hala da şirketten alacağımız var. Şirketten e, alamadık. Bunu biz bütün birimlere söyledik. Bu sefer de bize dediler ki e, siz halledemediniz, biz ne yapabil- ne yapalım? E, bu sonuçta bakıldığında bu hastaneden ödenek alınıyor. E, bunu en azından bu şekilde de mağdur etmeyebilirlerdi. Yani bizi hem iş konusunda hem tazminat konusunda e, en azından biz bunlara gittiğimizde, hani ne bileyim binaya gittiğimizde, Ankara'ya gittiğimizde bize bir süreç söylediler. Hani bekleyin biz size yardımcı olacağız dediler. Fakat bize yardımcı olmadılar.
Yedi ay oldu, hala dönüş yok.
Biz sadece bekledik. yedi ay oldu. yedi ay içinde de biz hala gene tabii ki bunun peşi gelen süre zarfında yine sorduğumuz insanlar oldu. E biz uğraşıyoruz. E uğraşıyoruz ama biz şu an bir kış şartlarında herkes ev geçindiriyor. Herkesin çoluk çocuğu var. Yeni evlenen arkadaşlarımız var. Hani biz burada haksız olan bir parayı da istemedik. Haksız olan bir işi de istemiyoruz. Yani ben bugün tutup da çay ocağında çalışıp veya başka bir yerde çalışıp buraya gelmedi hiç kimse. Emekleriyle geldi veya herhangi bir torpille de gelmedik biz buraya. Hani yok şu kişi koydu, şu kişi koydu değil. Biz burada stajyer öğrencilerken şirketimiz beğendi, bizi işe başlattı. Yani onun orası, yani bunun çok söylendi aslında bize. Yani herkes bir şekilde bir yerlere geldi ama hani biz bakıldığında hakkımızla buraya girdik ama haksızlıkla buradan işten çıktık. Hani bunun karşılığında biz gerçekten bize yardımcı olunmasını istiyoruz. Yani kısacası işimizi geri istiyoruz biz.
Evet hanımefendi, siz kaç yıldan beri burada çalışıyorsunuz?
on üç yıl.
Kaç yaşında buraya girdiniz? Şu,
on sekiz yaşına girdim, şu an otuz iki yaşındayım.
şu an otuz iki yaşındasınız.
Evet.
Şu an herhangi bir işte çalışıyor musunuz?
Yok, hayır, çalışmıyorum şu anda.
E, bu saatten sonra kışın iş bulmakta
Çok zor. Bu şartlarda, Rize şartlarında iki tane özel hastane var. İsmini vermek istemiyorum. Yani iki özel hastaneden on bir kişiyi, biz on bir kişi bir ilk çıktık. İki kişi de bizden önce Ocak ayında çıkmıştı. Allah'ını seversen on üç tane radyoloji teknisyenini iki tane küçük hastane nasıl barındırsın? Yani nerede çalışabiliriz?
Ya bir de bu saatten sonra bir meslek, sonuçta bir mesleğimiz var.
Bu saatte
Gidip de başka bir yerde çalışma gibi bir şansımız da yok.
hayır, il dışına
Sonuçta biz üniversite mezunuyuz. Ee, zamanında burada işe başladık. Bu cihazları biz öğrendik. Gelenlere biz öğrettik. Yani en çok bizim hakkımızdı bu burada devam etmek. Bugün başka illerde nasıl halkı, hastanesi, yönetimi, çalışanlara sahip çıktıysa bize burada sahip çıkılmadı. Bize hep geçiştirdiler. Bekleyin, olacak, bekleyin, olacak. Yani bizi siyaset konusu yaptılar. Açıkçası biz bundan rahat, biz sağlıkçıyız, biz siyaset konusu değiliz. Nasıl ülkenin başı sıkıştığında ilk bizi öne attıkları gibi şimdi ülke refah seviyesine geldi. İlk de gözden çıkarılan biz olduk.
Biz hastanenin yükü değildik. Biz hastanenin çalışanıydık. Hastane yani hizmet alımını bitirerek kendinden üstünden bir yük atmadı. Şu an bizi mağdur eden şirketle hala çalışmaya devam ediyor. Ve hala o şirket bizim devletimizden ekmek yiyor ama biz yiyemiyoruz. Ve hastane de bunu biliyor.
Evet. Siz kaç yıldan beri burada çalışmıştınız?
sekiz yıl.
Kaç yaşına girdiniz? Şu an kaç yaşındasınız? Çıktınız?
Ee, hemen hemen e, yirmi yirmi beş yaşında girdim. Şu an otuz iki yaşındayım.
Peki e, farklı bir iş bulabiliyor musunuz? Kış ayındayız.
Yani şu an kış ayı, şartlar ağır, herkesin çalıştıracağı kalifiyedeki eleman farklı. Ya bir de yani şu an ben sağlıkçı olarak gidip bir markette çalışsam orayı da yapamam.
Yani bizim bildiğimiz başka bir iş yok.
Yapamam, yapamayız, bilmiyoruz.
Yani hepimiz burada çocukken başladık. Hani
Ya bu, hadi bir bayan olarak ben evdeyim ya, bizim çalışan, ev geçindiren, yeni evlenen arkadaşlarımız var.
Evet. Talebinizi tekrar yeniler misiniz?
Biz işimizi geri istiyoruz. Biz hakkımızı geri istiyoruz. Biz kimseden yapmadığımız bir şey değil, hakkımız olanı istiyoruz. Yani biz bir kusur işlemedik, bir suçumuz yok.
yüz kızartıcı bir iş yapmadık.
Evet, hastane yönetimine karşı bir kusurumuz yok. Bekleyin dediler. Bekledik ve işten çıkarılalı yedi ay oldu. Hala bekliyoruz.
yedi ay nasıl geçti sizin için bu şartlarda?
Şöyle, bizi şirket de mağdur ettiği için gayet zor geçti. Çünkü yeni evlenen erkek arkadaşlarımız var. Onlar on gün sonra çıkarıldı. Aynı şekilde biz, yani eşi çalışan, eşi çalışmayanlar var. Hem psikolojik hem de manevi ve maddi olarak çok yıprandık. Yani biz yıpratıldık.
Yani biraz yalnız mı bırakıldınız? Öyle hissediyorum.
Evet, öyle söyleyeyim. Hiç, çünkü gittiğimiz hiçbir yerden dönüş alamadık. Hepsi dönüş yapacağız. Telefon numaralarımız alındı ama hiçbiri henüz daha dönüş yapmadı.
Evet Berat Bey, siz de burada çalışıyorsunuz, çalışmıştınız.
Evet.
Kaç yıl burada çalıştınız?
sekiz seneden beri burada görev yap- yapmaktaydım.
Evet, neler yaşadınız? Bize biraz bahsedin.
E, düğüne yakın bir zamanda işten çıkartıldık. E, sizi hani maddi olarak şey ol- e, arkanızdayız dediler ama durmadılar. Yani bizi yani s- oraya gidin, buraya gidin, işte iş, işlerinizi siyasi yollarla halledin denildi bize. Yani biz ekmeğimizi geri istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Artık dilencilik de yapmak istemiyoruz. Yorulduk, yıprandık. Çünkü nereye gitsek işinizi siyasi yollarla işinizi halledin denildi bize. Ya biz siyasetçi değiliz, biz sağlıkçıyız. Gözümüzü açtık hastaneyle, cihazlarla.
Berat Bey, evlilik arifesinde misiniz? Ee, biraz bahsedin.
Evet evet. E, Düğünüm oldu. Düğüne on gün kala işten çıkartıldım.
Düğüne on gün kala işten çıkardı. Yeni bir evli olarak neler hissettiniz? Biraz duygularınızı bahseder misiniz? Bunlar çok önemli.
Yani a- mağdur, aciz, yani çaresiz, yani elden bir şey gelmedi. Keşke bir şey gelseydi ama sağ olsunlar.
Evet. Bir de gece yarısı mı çıkartılma olayı vardı?
Mesaiye yarım saat kala gece on ikide ih- ihaleniz feshedildi. İhale devam ettiği halde ihale, ihaleniz feshedildi denildi bize. Yani şok olduk zaten. Hiçbir şey anlamadık zaten ne oldu.
E peki talebiniz nedir sizin?
İşimizi geri istiyoruz.
Sadece işinizi istiyorsunuz değil mi?
Evet, işimizi geri istiyoruz.
Bu alanda eğitim gördünüz. Biraz eğitiminizden bahsedin.
Tabii tabii. Evet evet. Hacettepe mezunuyum ben. Yani dediğim gibi buradaki cihazları e, arkadaşımızın da dediği gibi hepimiz hakimiz.
Hepimiz hakimiz.
Yani birçok kişiye öğrettik. Yani bir yani bu hastanede bir tane tutanak dahi burada çalışanların hiç hiçbir tanesinin tutanak dahi hiçbir şeysi yok.
Özel çekimlere hakimiz.
Ama ona rağmen yine gözden çıkarılan ilk biz olduk.
Biraz yalnız bırakılmış gibi e, gözlerinizden o duyguları anlıyorum ben sizi.
Evet. Evet, kesinlikle.
Evet, diğer arkadaşımıza geçelim. Evet, isim neydi?
İsmim Ahmet Kara.
Ahmet Bey, biraz yakın tutalım, ses var. Ahmet Bey, siz kaç yıldan beri burada çalıştınız?
Ben sekiz yıldır burada görev yapıyorum. Ee, yani üniversite bitti, ondan sonra buraya işe başladık. Ee, o zamandan beri burada görev yapıyoruz biz.
Neler yaşadınız?
Yani biz bu süreçte e, çalıştığımız hazır işimizden edildik. Ee, yani bizi devamlı zaten hani e, sözleşmeniz bittikten sonra kadroya alınacaksınız gibi şeyler söylendi. Biz e, sabrettik, bekledik fakat sonunda işimizden olduk. E, pandemi döneminde arkadaşlarımın da belirttiği gibi zaten zor bir dönemden geçtik hepimiz. E, o dönemde biz iyiydik ama o dönem bittikten sonra e, işimize son verildi. E, şu an durumumuz bu.
Neler hissediyorsunuz peki? Biraz böyle e, yalnız bırakılmış gibisiniz.
Yani hastane evet, yani biz bu konuda çok uğraştık. E, gitmediğimiz, çalmadığımız kapı kalmadı. Ama e, bu kapıları biz hep arkadaşlarla beraber çaldık. E, bize yardımcı olan kimse olmadı yani.
Yardımcı olan kimse size iletişime geçmedi.
Evet.
Daha önce e, bugün bu buraya gelene kadar pek çok yol denediniz değil mi?
Evet biz evet.
Ankara'ya dahi gidildi.
Evet, hemen söyleyin.
Yani şurada hiç abartmıyorum. Çıkıp bağırsam desem ki yani M R konusunda M R'da birçok yerde görev yapmaktayız. Yani hastane sırası olsun. Çünkü biz Rizeliyiz. Rize'nin çocuğuyuz. Rize'nin evladıyız. Rize'de büyüdük. Desem ki yani burada e, yardımcı olduğumuz kim var? Yemin ederim on kişiden dokuzu der ki evet bize yardımcı oldular. Gerek sırada gerek M R'da yani dediğim gibi. Yani biz burada Rizeli olduğumuz için Rize, Rize, Rizeli'ye hizmet ediyoruz. Her, yani bütün yani illerdeki insanlara yardım ediyoruz ama hani sonuçta Rizeli olduğumuz için yani şurada on kişiyi çevirsek dokuzu der ki evet bu arkadaşlar bize yardımcı oldu. Gerek M R'da gerek başka görüntüleme, tomografide, röntgende. Ama dediğim gibi yani ama arkamızda durulmadı ne yazık ki.
Ben bir şey daha değinmek istiyorum da. Ya şimdi bir de şöyle bir konu çıktı. Taşeron firma devletin cihazında çalışamaz dendi. Ee, şunu şu şekilde söylemek istiyorum. Ben dokuz yıldır devletin cihazında çalışıyorum. dokuz yıldır. Yani bakıldığında çalışamaz ibaresi varsa neden biz dokuz yıldır devletin cihazında çalıştık? Hani ben özel çekimlere hakimim. Bu konuda çok gündem oldu zaten özel kardiyak çekimlerinde.
Yani bugün şu an mesela Rize'de çekiliyor çekilmiyor hakkında ufak bir bilgim var, çekilmiyor diye biliyorum. Hani bunu söylerken de şunu demek istiyorum. Yani biz burada bu kadar eğitim almışken, bu kadar bize eğitime gelinmişken, biz kendimiz cebimizden para verip de yeri geldi İstanbul'a bunun çekimini öğrenmek için gittik. Hani sırf bu, hani biz bunu yapacağız veya hani biz bunu yapmalıyız, mesleğimizi çünkü severek işliyoruz. Bunun karşılığında şimdi dediler ki taşeron firma devletin cihazında çalışamaz. Peki dokuz yıldır biz niye çalışıyorduk? Şimdiye kadar bu neden söylenmedi? En azından şu var. Ben yirmi beş yaşındayken il dışında bir yerde iş bulabilirdim. Ben şu an otuz iki yaşındayım. İki tane çocuğum var. Benim nasıl il dışına çıkma gibi bir ihtimalim olabilir? Veya diğer arkadaşlar da aynı şekilde. Sizin için hani kolay mı sizce? Hani otuz, nasıl diyeyim size, otuz iki yaşında bir insanın gidip başka bir ilde tekrarını ikametgah etmesi, bir hastanede görev yapması ne kadar kolay olabilir çoluk çocukla birlikte? Yani bu kadar şey değinmişken bunu da geçmek istemedim. Çünkü bu çok konu gündem oldu bir ara.
Şu an
Ee, yani yeri geldi puan konusu söylendi. Taşeron firmalı işte K P S S puanıyla alabilirdik hastaneden. Ee, ama K P S S puanı da biz yıllardır burada çalışıyoruz zaten.
Bu da bir emek.
Yıllardır çalışıyoruz. Bu da bir emek bakıldığında illa sadece K P S S puanının öne sürülmemesi gerekiyor bence. Çünkü hani burada bir yıllık elemanları almayacaklardı. on üç yılla sekiz yıl arasındaki elemanlar işe alınacaktı.
Evet, ailede de alalım mı?
Olur.
Alalım. Birazcık şey başladı ama.
Gel.
Evet, yüksek sesle.
Evet.
Evet, siz e, çocuğunuz burada çalışıyor. Neler yaşadınız?
Evet, aynı dönemi ben de çocuğumla beraber yaşadım.
Evet, neler hissediyorsunuz? Oldukça duygusal gördüm sizi.
Ben çok duygusalım bu hususta. Ben tek çocuğum için değil, bütün hepsi için üzülüyorum. Belirli bir yaşı aldı çocuklar. otuz iki otuz beş yaşındalar. on üç senesini verdiler buraya. Ama gördükleri hizmet nedir? Bir tazminat verdiler. O da aylık gibi bir tazminat. Çocukların yani çok mağdurlar. Psikolojileri çama-, tamamen bozuldu çocuklarımızın.
Yani yeni yıla çok kötü girdiniz değil mi?
Yeni yıl değil, biz zaten bayağı da uğraşıyoruz buraya. Ha çıktığına çıkacaksın, ha çıktığına çıkacaksın. Çocukların psikolojisini bozdular hepsi.
E, şu an e, çocuğunuz kaç yaşında?
otuz üç yaşında benim kızım.
Peki bu saatten sonra bir iş bulabilir mi? Neler meslek öğrenebiliyor mu?
Kesinlikle. Hayır canım.
Peki sizin talebiniz nedir?
Benim talebim çocukların hepsinin birden bir yere yerleştirilmesi. Hepsi evli, çoluk çocuk sahibi. Yani evine ekmek getiremeyen var, borcunu ödeyemeyen var. Sonra çocuklar intihar ediyor. Bunun mükellefini kim alacak? Psikolojileri bozuk, evde kavga ediyorlar.
Çocuklar bu şehrin çocukları. Bu şehrin evlatları.
Yani çoluk çocuğun evlilikleri bile düzgün geçmiyor bunların yüzünden.
Evet. Şu an,
Bu şehrin evlatları muhatap bulamadı.
Evet.
Bu şehrin evlatları muhatap bulamadı.
Yani biz kendimizden verdiğimiz kadar karşıdan alamadık.
Çok üzüldüm.
şu an soğukta doluda geldiniz, hakkınızı arıyorsunuz.
Benim çocuğum otuz iki yaşında, otuz üç yaşında bir meslek sahibi. Dışarıda geziyor. Sen getiriyorsun buraya on tane şey, neydi onun ismi ya?
Danışman.
Hostesi koyuyorsun. Millet sürmek için benim çocuğumu koy. Orada hiç olmazsa hastanede benim çocuğum büyümüş ya.
Evet. Ablamız duygusal, sizden alalım. Hiç, hiç merak etme abla.
İsim verme.
Evet, siz
Bu şehrin e, çocuklarına, bu şehrin çocuklarına bu e, vekillerimiz, hastane yönetimi hiçbiri sahip çıkmadı.
yüksek sesle, evet.
Ve ben şahidim, korona zamanında en çok çalışanlardan biriydi bunlar.
Evet.
Yani bildiğin ölüme sürdüler bunları.
Evet.
Ee, onun aksine dışarıda alkışlandılar. Ee, tebrik edildiler. Ama bir gece yarısı saat dört müydü beş miydi?
Aynen.
Yarın işinize fes verin, verdik dediler, yolladılar. Ve şu an baktığımız durumda yedi ay üstünde tazminatlarını alamıyorlar. Ee, müdürlerini arıyoruz, telefonlara bakmıyorlar, engellemişler, cevap vermiyorlar. Büyük bir haksızlık var burada.
Çok.
Bunun giderilmesini istiyoruz. İşlerine geri kazanmalarını da istiyoruz. Tamam ama buradaki bir haksızlığın önlenmesini istiyoruz. Bu şehrin çocukları bunlar.
Siz kimin için, pardon beyefendi, dur. Siz kimin için gelmiştiniz?
Ben eşim için gel.
Bir saniye, bir saniye. Evet, isim neydi?
Ben eşim Ercan Kazdal.
Ercan Bey, eşiniz için geldiniz, destek oluyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Siz de e, bu kış ayında zor şartlar mı yaşıyorsunuz? Ekonomi zor durumda neler hissediyorsunuz?
Ya zor şartlar yaşıyoruz çünkü bir beklentimiz vardı, planlarımız vardı, yapamadıklarımız var. Şu anki ekonomi sistemini zaten görüyorsunuz, zor durumdayız. Bir anda da bunları yaşamak gerçekten zor geldi bize.
Hem maddi hem manevi çok yıprandık.
Manevi mağduruz yani bu durumda biz.
Evet. Çözüm olarak ne sunuyorsunuz?
Ya çözüm olarak bu şehrin çocukları bunlar ya. Tayyip Erdoğan'ın şehri burası. Bunlara nasıl bunlar böyle yapılmasından ben çok rahatsızım ya.
on üç şehir en azından yaysın.
Yani Cumhurbaşkanı memleketinde yalnız mı bırakıldınız?
Çok yalnız bakıldı
Tabii ki de.
Sizin ağzınızı alırsak.
ya.
Evet.
Yani ya biz gurur duyuyoruz Cumhurbaşkanımız var ama bu vekillerimiz olsun onlar hiç ilgilenmiyorlar bu durumla.
Hiç kimseye ulaşamıyoruz.
Yani ben gidip ben gidip bugün Ardeşen'den, Ardeşen vekilinden yardım istiyorum. Rize vekillerinden ben hiçbir cevap alamıyorum ve muhatap almıyorlar bizi.
Tahsin Ocaklı olmasa mahvolduk.
Bir havalardalar, bir gururdalar. Çok doluyum aslında da neyse.
Hayır.
Siz de çok duygusalsınız.
Çok doluyum ben.
Duygusalsınız efendim.
Şimdi ben oğlum var Ahmet Kara.
Yakın tutalım.
Evet, e, oğlumdan dolayı buraya gelmişim.
Evet. Bu yağmurda geldiniz.
E, bu konu tabii siyasi bir konu değil tabii. Bu burada bir mağduriyet söz konusu. Bu çocuklar mağdur olmuş. E, uzun yıllar burada çalışmış hepsi. Pandemi döneminde bu çocuklar e, affedersiniz beygir atı gibi çalıştırılmış bunlar. Maalesef bunlar sonunda e, işten çıkarıldı. Şimdi e, Cumhurbaşkanı'nın bu konudan haberdar olduğunu ben tahmin etmiyorum.
Ben de aynı.
Rize siyaseti bu konuyu e, kendi içerisinde kapatıyor yani. Biz de bu sonuçta bu siyasetin içerisinde az çok bulunmuşuz. Elimizden gelen çabayı göstermişiz ama maalesef Rize'deki siyasetçiler bu konuda hiçbir çaba sarf etmedi.
Allah artık.
Çünkü rektör, üniversitenin rektörünü aşamadı Rize siyaseti. Maalesef.
Evet.
Çünkü yani ben bu konuda çok uğraşmama rağmen, yani bu çocukların hepsi bizim evlatlarımız yani.
Rektörden şikayetçiyim.
Sadece benim değil yani. Hepsi bizim evladımız. Ama Rize siyaseti maalesef e, bu konu üzerine hiç durmadı. E, kime söylediysek aşamadık bunu. E, ulaşamadık, beceremedik gibi sözlerle bu işi kapattılar.
Rektörün inadından Dolayı bu hale
Ve
Evet, aynen.
geldik.
ve aynı zamanda e, sonra çocuklara söylenen şu oldu. Siz tamam bir iş, e, bir iş kapanır, başka bir iş açılır. Yarın e, burada bir istihdam olursa öncelik size tanıyacağız diye. Aradan altı ay geçti.
Neden
Rize'de hiçbir istihdam alanı oluşmadı yani. Bu da yok. E, bu çocuklar mağdur oldu. Bu çocukların e, bir an önce işlerine geri dönmesi lazım. Benim oğlum evlendi, düğününü yaptım.
Evet.
İki gün sonra işten atıldı. Yani böyle düşünebiliyor musunuz? Ya? Bu kolay bir durum değil yani. Hepsi çocukların hepsi aynı durumda yani. E, yani bu çocukların talebi bir an önce işlerine geri dönmeleri.
Aynen.
E, mağdur oldu bunlar. Başka söylenecek bir şey yok ya. Bu siyasi bir konu değil yani. Bu sadece ekmek kavgası yani.
Siyasi, siyaset üstü bir konu Cumhur, Cumhurbaşkanı'na iletilmemiş olabilir dediniz.
He. Siyaset üstü bir konu ya. Bu bu he. Bu Cumhurbaşkanlığına iletilseydi bu sorun,
Peki buradan Cumhurbaşkanı'na bir mesaj göndermek isterseniz
bu
Tabii ki de hep
ne?
Cumhurbaşkanı'na şunu söylemek istiyorum, iletmek istiyorum. Eğer kendine giderse, ulaşırsa bu
Bu şehrin çocuklarına sahip çıksınlar.
Çocuklara sahip çık lütfen.
Başka bir şey istemiyoruz.
şimdi lütfen bu şehrin çocuklarına, bu çocuklara, evlatlarımıza e, sahip çıkalım.
Vasıfsız eleman değil çocuklarımız ya.
Bunlar işsiz kaldı. Bunlar sokakta geziyor. Bu saatte sonra bunların başka bir kamu kurumlarında iş girme şansları yok. Bir an önce bunların işlerine döndürülmesi lazım.
Aynen. Evet.
Söylenecek bu, başka bir şey yok yani.
Ya bunlar hastanede büyüdüler, hastanede. on sekiz
Recep Tayyip Erdoğan
Emeklerin karşılığını versinler
yaşında.
Hastanesi buraya.
ya. Emeklerin karşılığını bile vermiyorlar. Burada emek
Yani
Mikrofonu alalım, evet.
vermişler.
Buyurun, buyurun. Islandık ama bugün oldu.
Evet, ıslandık yani. Biz de burada geldik.
Bugün yağmurda çamurda buraya geldiniz. Soğukta neler hissediyorsunuz?
Çünkü var ya bu gençlere bu kadar emek vermişler. on beş senedir çalışıyorlar burada. on beş senenin üzerinde. Hangi işte alınabilirler? Çünkü hiçbir işte bir bilgileri yok. Şimdi mesela ben aşçıyım ama gidip bir spikerlik yapabilir miyim? Yapamam.
Bu saatten sonra hayır.
Ya bu saatten sonra hayır yapamam ben çünkü mesleğim aşçılık. Başka bir şey yapamam. Bunların da mesleği radyoloji bölümü. Röntgen, M R onları çekebilirler. Ama bu saatten sonra ne yapabilirler? Hiç. Yaş kaç gelmiş ya?
Rizeli halkının zaten herkesin işini görmüştür bunlar ya.
Rizeli halkına ya, bu gençlerimize günah değil mi ya? Bu çocuk, bu bayan çocuğunu bırakmış kreşe gelmiş buraya. Ve iki tane çocuğu var. Bu saatten sonra nereye gidecek Allah aşkına ya?
Nereye göç edecek?
Bu kadar inatlıktan da rektörün inat, inatlığının da kimsenin hayatını mahvetmeye hakkı yok ki.
<laughs> Tamam
Bir durun ya. Hayır, hayır ben konuşuyorum.
Ha, dolmuş işte.
Hiç de değil ya. Sen inat ede bu kadar çocukların emek versinler çıkart.
Konuş abla. Konuş abla, konuş, konuş.
Böyle bir kanun var mı ya? Bu haksızlık değil mi? Allah'tan korkunuz yok mu ya? Niye Allah'tan korku? Allah Allah diyoruz ya. İslamiyet diyoruz burada ya. Bu kadar hak yemek olur mu ya? Bu kadar hak yiyilmez.
Tamam.
son sözü söyleyeyim bari.
Söyleyin buyurun.
Emeklerinin karşılığını versinler gençler.
Ee, bir an önce bu çocukların e, işlerine geri dönmeleri.
Haklarını geri. Evet.
Yani son söylenecek söz budur yani.
Bu iş siyaset üstüdür.
Bu iş siyaset üstü bir iş.
Evet.
Ekmek meselesi, ekmek kavgası. Bu, yani bu e, belki de bu çocukların tamamı belki de bugün mevcut bulunan siyasi partiye belki de oy vermişler.
Evet.
O, olabilir ama veya olmayabilir sonuçta.
Evet.
Ama mesele siyaset değil yani.
Rektörün fındık bahçelerinde gezeceğine bu Rizeli genç hani hemşerilerine şey şurada.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir şey daha.
Rektörümüz fındık bahçelerinde gezip poz vereceğine şu gençlerimize, Rizeli evlatlarına sahip çıkmasını çok isterdim ben. Ama ondan da bu şeyi alamadık. Bu görüyorsunuz herkes çok gergin burada. Sıkıntı var burada. Bir an önce çözülmesini istiyoruz.
Çözüm istiyorsunuz. Siyaset istemiyorsunuz.
Çözüm istiyoruz. Evet, siya siyaset biz istemiyoruz.
Belirtiyorsunuz. Ekmek meselesi.
Biz işimizi istiyoruz.
İşimizi istiyoruz.
Bitti. Siyaset nedir ya?
Alın terimizi istiyorsunuz.
İşi, onlar siyaset yapsın, biz işimizi yaparız. Bu çocuklar üç sene koronada burada öyle mücadele verdi ki ben hatırlıyorum, maske takmaktan var ya, şuraları mosmor olmuştu. Yazık değil mi ya? Yazık değil mi ya? Başka bir şey demeye gerek yok zaten abi.
Yani anlayan anlamıştır artık.
Ha.
Eğer biliyorlarsa insan halinden anlamışlardır artık. Evlatlarımızı geri alsınlar.